Yolundadır hayatınızda. Umarım her şey güzel gidiyordur. Bu videomuzda sizlere evet ikinci dekanat boğalardan bahsedeceğiz. Onların iki bin yirmi dört e, yorumundan bahsedeceğiz. İkinci dekanat boğa neydi? on derece ile yirmi derece boğa e, e, güneşine sahip ya da yükselenine sahip arkadaşlarımızdı. Şimdi e, Kasım iki bin yirmi üç ve Mart iki bin yirmi dört tarihleri arasında e, dekanınızda bir Uranüs var. O yüzden beklenmedik değişim, heyecan ve belirsizlik getirebilir hayatınıza. Kendinizi daha az çekingen ve daha açık fikirli hissettiğinizde kendinizi yeni yollarla ifade edebilirsiniz. İçsel dönüşümler söz konusudur. Ee, işten eve ve ilişkilere kadar yaşamınızda önemli değişikliklere neden olabilir. Beklenmedik olaylar kaygı ve gerilime sebebiyet verebilir. Aynı zamanda yüksek farkındalık yaşayabilirsiniz. Ee, bir de Uranüs'ün retro pozisyonda olması sebebiyle Nisan iki bin yirmi birden Haziran iki bin yirmi üçe kadar geçirdiğiniz e, son e, nokta olacak. Uranüs'le ilgili bu e, yirmi oldu daha doğrusu. E, ve dokuz on Mayıs doğanları etkileyecek olan bir e, etkiden de bahsetmek söz konusu. Bu az önce bahsettiğim Uranüs retrosu söz konusu ve bu yüksek farkındalığa daha fazla neden olabilecek bir etki. E, iki bin yirmi bir Nisan'dan e, Haziran iki bin yirmi üçe kadar bunu yaşamıştınız. Şimdi bunu tekrar e, deneyimleyeceksiniz bu yıl içerisinde. E, on dört Şubat ve on yedi Nisan arası dekanınızda bir Jüpiter var arkadaşlar. Ve bu çok güzel bir etki. Kişisel gelişim, iyi şanslar, mutluluk getirir. Kendinizi çok iyimser hissedersiniz. Yapabileceğiniz her şeyi deneyimlemek istersiniz. Ee, mesela uluslararası ilişkilerle ilgili konular, seyahatler yapmak isteyebilirsiniz. Ee, eğitim konularında ilerlemek isteyebilirsiniz. İşle ilgili konularda ilerlemek isteyebilirsiniz. Yeni insanlarla tanışmak, yeni kültürleri deneyimlemek, farklı deneyimler yaşamak. Ee, anlatabildim mi? Özel şeyler hissetmek isteyeceksiniz. Ee, adalet kavramı mesela, yani davalarınız varsa onlarla alakalı olumlu sonuçlar alabileceğiniz bir dönemi, bir döngüyü gösteriyor.
Ee, özellikle iş ve hukuk konularında evet çok çok güzel başarılar getirebilir. E, maddi açıdan sizi çok güzel destekleyebilir. Zenginliğinize zenginlik katabilir. Ufkunuzu genişletecek fırsatlarla karşılaşabilirsiniz. Ne bileyim bazı kişisel gelişim e, konularına eğilebilirsiniz. Kendinizi geliştirmek isteyebilirsiniz. E, farklı bilgiler almak, toplamak istersiniz. Bunları işinize yansıtmak isteyebilirsiniz. E, yahut hayatınıza, ilişkilerinize yansıtmak isteyebilirsiniz. İlişkilerden de beklentileriniz o yönde olabilir. Bir de Şubat iki bin yirmi dört ile Şubat iki bin yirmi beş arasında bir yıl boyunca Satürn dekanınıza altmışlık yapacak. Uzun vadeli hedeflerinizi doğru ve istikrarlı, uzun vadeli hedeflerinize doğru e, istikrarlı ilerleme zamanı sizin açınızdan daha fazla sorumluluk üstlenebileceğinizi görüyoruz. E, sabrınız var, dayanıklılığınız var, güveniniz var. Ondan sonra liderlik vasıflarınızın ön plana çıktığını e, ve sorumluluk almaktan kaçınmayacağınızı, başkalarının sorumluluğunu da taşıyabileceğinizi, e, bunun dışında güven konusunun çok ön planda olduğunu ve sizin de aynı zamanda bundan ciddi bir şekilde tatmin olacağınızı, yani birçok şeyi hayatınızda e, Şubat ayından itibaren basamak basamak e, yapmaya başlayacaksınız. Bazı şeyler sizin için yavaş yavaş olacak, sakin sakin olacak. E, hızlı ilerlemelere değil, yavaş, temkinli, yavaş ve şey, e, temkinli ve adını şey yapamadım, doğrultamadım, istikrarlı e, ilerlemeler söz konusu olabilir. Siz bunları tercih edebilirsiniz ama zaten evrende onu getirecek. Sizin tercih ettiğiniz bir şeyi getiriyor aslında. sekiz Nisan'la on yedi Nis- Eylül arasında güneş tutulması, bu Koç burcunda olan bir güneş tutulması yarı sekstil yapacak dekanatınıza, uzun vadeli hedeflerinizi doğru ve küçük adımlar atmanıza yardımcı olacak. Ne istediğinizi ve oraya nasıl gideceğinizi net bir şekilde algılayacaksınız. Ve oldukça objektif olacaksınız ve yeni bilgiler gelecek. Yeni bilgiler toplayacaksınız. Daha esnek davranacaksınız. Açık fikirli olacaksınız. Ee, ve e, bu sizin tabii ki koşullarınızda küçük ama olumlu değişiklikler, e, ne, değişikliklere neden olacak. E, uyum sağlayacaksınız. Çok e, güzel bir e, güneş tutulması sizin açınızdan. yirmi bir Haziran'la yedi Temmuz arasında ise dekanatınızda bir Mars var. Evet. Bu biraz sert bir etki. Ama şunu söyleyeyim. E, Mars aslında enerji, güç, tutku ve cesaret de veriyor. Kendinizi daha seksi ve sportif hissetmenize neden olabiliyor.
Aynı zamanda sinirli ve kızgın da hissedebiliyorsunuz. Biraz agresifleştiriyor da. Biraz da bencillik veriyor. Ee, çok iddialı olabilirsiniz. Ee, o yüzden tartışmalardan ve çatışmalardan uzak durmanız gerekebilir. Çünkü kendiniz bile isteye sırf kendi iddianızdan dolayı bir tartışmanın içine girebilirsiniz bu dönemde. Ee, ondan sonra bunlara dikkat etmek gerekiyor. Ee, bunun dışında açık sözlü olacaksınız. Ee, yine güvenilir e, bir tablo çizeceksiniz insanlara karşı. Yani ne yaparsanız yapın, o olayın içerisine girseniz de insanlar sizi hem etkileyici bulacaklar, hem fiziksel anlamda etkileyici bulacaklar, hem de e, gerçekten ya bu insan çok güvenilir bir insan diyebilirler ve size güvenebilirler de. E, farkındalık e, yaratabilir, yara, yaratabilir sizde böyle durumlar. E, yakın ilişkiler ekstra e, sıcaklık ve ekstra e, ilgi alacak. E, bu tabii sizin o karizmatik halinizden, çekiciliğinizden çok etkilenecek insanlar. Bunun da bir etkisi var tabii ki. E, ondan sonra ve böylece bu hem ikili ilişkilerinize hem de diğer ilişkinize çok yansıyacak. Kadınların kadınlardan biraz, değil mi, biliyorsunuz? Her kadın her kadını sevmiyor. Türk milleti böyle. O yüzden biraz rekabet oluyor kadınların arasında. Bu tabii ki sizin çekici olmanız kadınlara karşı belki sorunlar yaşamanıza neden olabilir bir kadınsanız. Yahut bir erkekseniz erkeklere karşı bir sorun, hem cinslerinizle olan ilişkilerinizde problemlere neden olabilir. Onlara dikkat etmek gerekiyor. iki Ekim ila iki Ekim iki bin yirmi dört ile on dört Mart iki bin yirmi beş arasında güneş tutulması var. Ondan sonra bu güneş tutulması arkadaşlar sizin dekanatınıza konjaks açıda olacak ve bu da çok iyi bir şey değil. Çünkü güvensizlik verecek. Endişeli olacaksınız, kararsız olacaksınız. Gelecekle ilgili kafanızda soru işaretleri olacak. Hedeflerinize bir türlü ulaşamadığınızı düşüneceksiniz ya da hedeflerinize ulaşamayacağınızı düşüneceksiniz.
Ondan sonra ama burada başarının anahtarı kendinizi tek bir planda sınırlamamayı öğrenmek olacaktır. Karar vermek daha kolay olacak. Belirsizlikten uzaklaşacaksınız. Kendi kararınızı net bir şekilde vereceksiniz. Bu yıl etkileriniz bunlar. Neye dikkat ediyoruz? iki Ekim'le on dört Mart arasında dikkat ediyoruz. O bizi biraz yoruyor. Bir de ne vardı? Plüton karesi vardı. Plüton karesi de bizi yoruyor. Maalesef. Plüton karesi şey Uranüs pardon. Plüton karesi değil, çok özür diliyorum. Uranüs, evet. Uranüs de bizi biraz yoruyor hafiften. Çünkü neden? Çünkü siz bir boğa burcusunuz. Boğa burçları da Uranüs'ü pek sevmez. Yani boğa burçları da Uranüs'ü pek sevmezler. Pek araları yoktur. O yüzden Satürn'le kardeştirler ama mesela Uranüs'te çok. O yüzden bir Uranüs yoracak sizi. Ee, o çünkü bağlısınız. Bir de en son söylediğimiz iki Ekim dediğimiz güneş tutulması da iki Ekim'de gerçekleşecek olan güneş tutulması da sizi yoracak. Onun haricinde gayet güzel, güçlü bir iki bin yirmi dört senesine e, merhaba diyorsunuz. Arkadaşlar böyle anlatımlarımız. Ben size bir de şunu eklemek istiyorum. Bütün videoların sonuna da muhakkak eklemeye çalıştım elimden geldiğince. Sanıyorum hepsine de ekledim. Ee, bu yılın özel bazı etkileri daha var. Mesela on Şubat'ta bir e, Kova burcunda yeni ay var. Ondan sonra da bir de burada Uranüs etkimiz var. Uranüs karemiz var. Bu ani ve beklenmedik değişiklikler demektir. Şimdi Uranüs'ü siz çok fazla yaşıyorsunuz. Uranüs etkisini çok fazla yaşıyor sizin dekanınız. Ee, o yüzden bu, bu dekandaki arkadaşlarıma özellikle şunu söyleyeceğim. Yılın ilk yarısında ama ta Ağustos'ta dahil olmak üzere, e, tabii Ağustos'ta dahil olmak üzere, e, yani kaç ay var? sekiz ay. sekiz ay boyunca Uranüs etkisi yaşayacağız, bilginiz olsun. sekiz ay boyunca biz Uranüs etkisi. Her ay Uranüs. Bir Uranüs açısı, bir Uranüs bir şeyi. Hep böyle birinci ay, ikinci ay, üçüncü ay, dördüncü ay, yeni aylarda, dolunaylarda, yeri geldiğinde gökyüzü etkilerinde bir şekilde Uranüs olacak. Şimdi bu on Şubat'taki e, bahsettiğim Kova burcundaki yeni ayda arkadaşlar e, sizi çok yakından ilgilendiriyor. Çünkü bu hayatınızda gerçekleşebilecek köklü bir değişiği, değişikliği gösterebilir. Bir şeye karar verebilirsiniz. Artık yeter dediğiniz, son noktaya getirdiğiniz bir konuyu da ortaya çıkarabilir ya da aniden hiç aklınızın ucundan geçmeyen bir konuyu da önünüze getirebilir.
O yüzden bir kere gardınızı alın. Yani on Şubat çevresi artı dört artı beş diyoruz. Ee, yani beş Şubat'tan itibaren etkiler başlıyor diyoruz. beş Şubat'la on beş Şubat arası bayağı kritik etkiler söz konusu olabilir. Buna lütfen dikkat edelim. Bir ikinci dikkat etmeniz gereken en önemli konu da şu arkadaşlar, on dokuz Ağustos. on dokuz Ağustos'ta da bir Uranüs etkisi var. Ee, ve bu Uranüs etkisi tabii ki çok güçlü bir Uranüs etkisi. Orada da bir Uranüs karesi var ve bir dolunay. Dolunay yeni aya göre çok daha güçlü. Yani on dokuz Ağustos on Şubat'tan güçlü. Buradan bunu anlıyoruz. on Şubat hafif gelecek. O da kendine göre güçlü ama on dokuz Ağustos onun iki katı misli güçlü gelecek. Anlatabildim mi? Böyle yani. Gayet güçlü etkiler var. Ve ben şunu diyorum, on dokuz Ağustos'ta bir de Jüpiter kare Satürn var. Jüpiter kare Satürn zaten önünü göremediğini gösterir. Önünü göremezsin. Önünü göremiyorsun yani, yok, gelecek yok senin için. Çok yüksek kaygılar var. Stres var. Her şey kötü gidiyormuş hissi var. Başarısız olmuşsun hissi var. Bir projem varsa ben bu projeyi yapamayacağım galiba, üretemeyeceğim galiba falan hisleri var. Çok tuhaf şeyler var. Anlatabildim mi? O yüzden karamsar bir tablo çiziyor bize on dokuz Ağustos. Çok faydalı bir e, dolunay olacağını düşünmüyorum ben. Zor bir dolunay olarak karşımıza çıkacak bence. E, belirli alanlarda bizi zorlayacak. O yüzden lütfen ona da dikkat edelim. Bir de biliyorsunuz yirmi bir Haziran'la yedi Temmuz arasında e, Mars sizin dekanınızda olacak. Ama ben Mars'la ilgili şöyle bir şey söylemek istiyorum. on bir Ekim'de e, bir e, dolunayımız var Koç burcunda dolunay. Koç burcundaki dolunay etkisiyle birlikte Mars karesi var. O yüzden Mars karesine de çok dikkat etmek e, gerekiyor arkadaşlar. Ya özel bir şey o Mars karesi. Tartışmalar, kavgalar, gürültüler, çatışmalar, fiziksel şiddet, şiddet unsurları, yani daha bir sürü şeyler olabilir orada. Ee, o, o bölgeye de çok dikkat etmemiz lazım. Yani artı eksisine kadar dikkat etmemiz lazım. Ee, işte artı eksi beş gün gibisinden. Ee, çünkü sizin de öfkeniz güçlü. Yani boğa burcu deyip geçme. Bak, boğa burcu sinirlendiği zaman gözü hiçbir şey görmeyen bir burç. Burçlar arasında bütün burçların hepsini hepsini değerlendir. En sinirlisi hangisi diye soracak olursan, öfke patlaması yaşaması açısından soracak olursan boğadır yani.
Yani bir boğanın öfkesi bir başağın öfkesini geçer. Ya da başka bir burcun, bir kovanın öfkesini geçer yani. Benim kendi burcumu söyleyeyim hadi de şey olmasın diğer burçlara. <laughs> Kovayı geçer yani. Kova o kadar öfkeli değil ya da koç geçer yani öfkesini. Boğa çok öfkeli. O yüzden çok dikkatli olmanız gereken e, döngüler yaşıyorsunuz. Ne zaman? yirmi bir Haziran yedi Temmuz arasında, bir de on bir Ekim etrafında. Kendinize çok iyi bakın. Çok güzel bir yayındı. Ben çok keyif aldım arkadaşlar. E, aşağıda benim e, iletişim adreslerim duruyor. Açıklama kısmında bana ulaşmak isteyen arkadaşlar olursa oradan e, WhatsApp üzerinden bize ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.